Merhaba arkadaşlar. Bugün beyninizi ve genel yaşam kalitenizi dönüştürecek alışkanlıkları keşfedeceğiz. Jim Kwik'in Hayatımızı Değiştirecek Alışkanlıklar kitabından yola çıkarak zihinsel performansınızı artırmak ve hayatınızı daha verimli hale getirmek için uygulayabileceğiniz etkili stratejilere göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Zihin egzersizleri ve beyin antrenmanı. İlk olarak zihin egzersizlerinin beynimiz üzerindeki etkilerini inceleyelim. Jim Kwik, beynimizin fiziksel egzersizler gibi düzenli egzersizler yapması gerektiğini vurguluyor. Zihinsel egzersizler beynin çeşitli bölgelerini aktif tutar ve genel zihinsel kapasiteyi artırır. Bu egzersizler arasında bellek oyunları, bulmacalar, mantık problemleri ve zihin egzersizleri bulunur. Örneğin çapraz kelime bulmacaları, sudoku gibi oyunlar zihinsel keskinliği artırır ve problem çözme becerilerini geliştirir. Ayrıca hafıza palaseleri gibi teknikler kullanarak bilgileri görsel imgelerle ilişkilendirmeniz, öğrenme sürecinizi daha etkili hale getirir. Bu tür egzersizler beyninizin farklı yönlerini çalıştırarak daha güçlü ve esnek bir zihin yapısı oluşturmanıza yardımcı olabilir. Okuma hızını ve anlamayı artırma. Bir sonraki alışkanlık, okuma hızınızı ve anlama yeteneğinizi artırmak. Jim Kwik, okuma hızını artırmanın bilgiye daha hızlı ve etkili bir şekilde ulaşmanıza olanak sağladığını belirtiyor. Hızlı okuma teknikleri arasında göz hareketlerinizi optimize etmek, metni gruplar halinde okumak ve anahtar bilgileri hızlıca not almak bulunur. Göz kaslarınızı eğitmek, gözünüzün metin üzerinde daha az kaydırma yapmasını sağlar ve okuma sürecinizi hızlandırır. Ayrıca metin içindeki ana noktaları ve önemli bilgileri belirleyerek okuma sırasında not almak hem okuma hızınızı artırır hem de anlamanızı güçlendirir. Hızlı okuma tekniklerini düzenli olarak uygulamak bilgiye ulaşmanızı kolaylaştırır ve öğrenme sürecinizi daha etkili hale getirir. Sağlıklı yaşam tarzı ve beyin sağlığı. Sağlıklı yaşam tarzının beyin sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini göz ardı etmemeliyiz. Jim Kwik, beyin fonksiyonlarını desteklemek için dengeli bir diyet, yeterli uyku ve düzenli egzersizin önemine dikkat çekiyor. Omega-3 yağ asitleri içeren besinler, antioksidanlar açısından zengin meyve ve sebzeler ile tam tahıllı gıdalar, beyin sağlığını destekleyen önemli bileşenlerdir. Ayrıca yeterli uyku, beyin hücrelerinin yenilenmesini ve hafıza konsolidasyonunu sağlar. Uyku eksikliği, zihinsel yorgunluğa ve bilişsel performansın düşmesine yol açabilir. Düzenli egzersiz yapmak ise beyin kan akışını artırır, genel zihinsel sağlığı iyileştirir ve stresi azaltır. Kwik, bu üç unsurun dengede tutulmasının beyin fonksiyonlarınızı destekleyeceğini ve genel sağlık durumunuzu iyileştireceğini ifade eder.
Sürekli öğrenme ve kişisel gelişim. Sürekli öğrenme ve kişisel gelişim zihinsel kapasitenizi artırmada kritik bir rol oynar. Jim Kwik, öğrenme sürecini daha verimli hale getirmek için çeşitli stratejiler önerir. Yeni beceriler öğrenmek, beyin hücrelerinin bağlanma yeteneğini artırır ve zihinsel esnekliği destekler. Kwik, bilgiye aktif olarak katılmayı, notlar almayı ve öğrendiklerinizi başkalarına öğretmeyi önerir. Bu yöntemler öğrenme sürecini güçlendirir ve bilgilerin kalıcılığını artırır. Ayrıca hedefler koyarak öğrenme sürecinizi yönlendirmek ve düzenli olarak bu hedefleri gözden geçirmek öğrenmenizi daha etkili hale getirir. Dikkat ve odaklanmayı artırmak da öğrenme sürecinizi iyileştirebilir ve bilgiyi daha uzun süre hatırlamanıza yardımcı olabilir. Stres yönetimi ve zihinsel denge. Stres, zihinsel işlevler üzerinde olumsuz etkiler yapabilir ve genel sağlık durumunuzu etkileyebilir. Jim Kwik, stresle başa çıkmak için çeşitli teknikler önerir. Meditasyon, derin nefes egzersizleri ve gevşeme teknikleri, stresin yönetilmesine ve zihinsel denge sağlanmasına yardımcı olabilir. Meditasyon, zihni sakinleştirir ve odaklanmayı artırır. Ayrıca beyin fonksiyonlarını destekler. Derin nefes alma teknikleri, sinir sisteminizi sakinleştirir ve stresin fizyolojik etkilerini azaltır. Kwik ayrıca zaman yönetimi ve önceliklendirme gibi tekniklerle stresle başa çıkmayı önerir. Bu yöntemler günlük yaşamın getirdiği baskıları azaltabilir ve zihinsel sağlığınızı koruyabilir. Hedef belirleme ve başarıya ulaşma. Hedef belirleme, kişisel ve profesyonel başarıya ulaşmada önemli bir adımdır. Jim Kwik, hedeflerinizi belirlerken SMART kriterlerine göre belirlemenizi önerir. SMART, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamanlı hedefler koymanızı sağlar. Bu kriterler, hedeflerinizi net bir şekilde tanımlamanıza ve ilerlemenizi takip etmenize yardımcı olur. Kwik, hedeflerinizi küçük, ulaşılabilir adımlara bölmenin önemini vurgular. Bu, motivasyonu artırır ve başarıyı daha ulaşılabilir hale getirir. Ayrıca eylem planları oluşturmak ve düzenli olarak gözden geçirmek hedeflerinize ulaşma sürecini destekler. Küçük zaferlere odaklanmak, büyük hedeflere ulaşma yolunda önemli bir motivasyon kaynağı olabilir. Zihinsel sınırları aşma ve kişisel inanışlar.
Son olarak zihinsel sınırları aşmak ve kişisel inanışları güçlendirmekten bahsedelim. Jim Kwik, kendi yeteneklerinize olan inancınızı artırmanın ve zihinsel sınırları aşmanın büyük bir motivasyon kaynağı olduğunu belirtiyor. Kendinize yüksek hedefler koymak ve bu hedeflere ulaşmak için gereken adımları atmak, zihinsel engelleri aşmanıza yardımcı olabilir. Olumlu düşünce ve kendine güven geliştirmek, kişisel başarı yolunda ilerlemenizi sağlar. Zihinsel sınırları aşmak, konfor alanınızdan çıkmanızı ve yeni beceriler öğrenmenizi gerektirir. Kwik'in önerdiği bir diğer önemli nokta, kendinize olan inancınızı güçlendirmek ve olumsuz düşünceleri olumlu olanlarla değiştirmektir. Bu, zihinsel gücü artırır ve kişisel başarıya ulaşma yolunda ilerlemenizi sağlar. Bugün Jim Kwik'in hayatınızı değiştirecek alışkanlıklarına dair kapsamlı bir bakış sunduk. Bu stratejileri hayatınıza dahil ederek zihinsel performansınızı artırabilir, genel yaşam kalitenizi iyileştirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de uyguladığınız alışkanlıkları bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve başarılı günler dileriz.